Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Kanalımızın adı Aylakçılar. Ee, YouTube'da yeniyiz arkadaşlar. Bugün sizlere aylakçılarımız e, Minecraft'tan mini oyunlar süzülüş oynayacaklar. Ee, aylakçılarımızı tanıtayım. AYLAKÇI bir, AYLAKÇI iki. Evet arkadaşlar, e, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada e, PlayStation üçten oynuyoruz ve mini oyunlara hemen girdik. Çevrim dışı devam et, süzülüş, e, skorları hücum oluştur diyoruz ve evet başlıyor arkadaşlar oyunumuz şu anda.
Sülü.
Canlanma bölgesi yüklenecek ve oyunumuz başlayacak. Arkadaşlar şuradaki benim, buradaki Ahmet Eren. Ee, şimdi yukarıda bir dakikamız var.
Ha. Evet, dakika var elli saniye.
Bir, bir dakikayı bir dakika bittikten sonra oyuna gireceğiz.
Ya. Başlayacağız. Gireceğiz.
Evet, burada elmas kılıç var, altın kılıç var, demir kılıç var.
Neredesin ama?
Ee, burada da taş kılıcı var. Tahta, tahta kılıcı herhalde koymamışlar. Birazcık kötü olmuş olabilir. Ama neyse, onlara boş verin.
Ama neredesin de?
Biz e, oyunumuza bakalım.
Devam et.
Ve yirmi dört saniye kaldı.
Başlıyor yirmi dört saniye.
Evet, şunları ben açacağım.
Atlayamadım.
Güzel olur.
Nasıl kurtuluyor?
Ahmet Eren, bence bu güzel olur değil mi? Şöyle açınca. Güzel gözüküyor.
Evet, evet. Evet. Nerede? Aa, ben az önce oraya geldim ya. Keşke hareket etmeseydim.
Oo. Buna birden bu, buna bir yerden atlanıyor mu?
Bir dur, ben şuradan gidip okları alacağım.
Şuradan bu da.
Aa, iki saniye varmış ama.
Evet arkadaşlar, şu anda başlıyor. Ee, arazi indiriliyor diyor.
Ha. Arazi indiriliyor.
Tapınak, tapınak mı? Tapınakmış.
Tapın.
Tapınakta uçacağız arkadaşlar şimdi. Yolları bulmak birazcık zor arkadaşlar.
İşte labirent gibi bir şey yapacağız.
Aynen. Yabana, labirent gibi bir şeyler. Ee, aynen.
Böyle geçeceğiz falan, dolanacağız, takla atacağız.
Dolanacağız. Evet arkadaşlar, şu anda birazdan başlayacak oyunumuz. Birinci tur. Başlangıca kalan süre son sekiz saniye kaldı. Ve ondan sonra başlıyor arkadaşlar.
Evet, sekiz saniye.
Heyecanlıysanız ee, aşağı yorumlara yazın ve başladık arkadaşlar. Aşağıda üç kalbimiz var.
Allah ya, çarptım.
Ahmet Eren, Ahmet Eren şimdiden öldü arkadaşlar. Checkpoint'i galiba aldım ben.
Evet, şuradan alacağız.
Hop geçtim. Şuradan da geçtim.
Çok zor.
Hoppa. Arkadaşlar çarptım. Öldüm ben şu anda. Ee, hemen gidiyoruz. Girdim. Şuradan aa giremedim.
Ben de giremedim.
Arkadaşlar giremezsek direkt zaten çarptın hatasını veriyor. Onu size baştan belirteyim.
Arkadaşlar bir kalbim kaldı. O yüzden az önce öldüm.
Benim de üç.
Arkadaşlar da Ahmet Eren başta. Ahmet Eren'e de e, şanslar diliyorum. İnşallah o da geçer.
Sana da. Hadi be ya. Çok zor bu harita.
Aa, aa, aa.
Bizim en başta oynadığımız daha kolaydı.
Ee, biz sabahleyin de oynadık arkadaşlar. O da güzeldi oynadığımız. Arkadaşlar çok fena çarpıyoruz duvarlara. Bir de harita çok zor. Bir anda burada geçerken çok hız veriyor. Bir anda çarpıyoruz.
Ya şu daireleri geçmesem ne olur ya.
Bakın buradan böyle gidiyoruz, tamam tamam mı? Bakın burada acayip bir hız veriyor. Ee, hemen şuradan geçiyorum. Geçtim.
Şuradan geçeyim.
Şuradan da geçtim.
Heh. Ah!
Hadi hadi hadi.
Ah çarptım. Hadi.
Ah, ah, ah. Hayır.
Ha gidiyorum.
Ee, hemen arkadaşlar ben de gidiyorum. Az kaldı. Hadi checkpoint.
Aa!
Hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kolay olmaya başladı biraz.
Evet arkadaşlar kolay olmaya başladı.
Ah ya çarptım.
Ah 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 ah. Hayır su.
Tamam.
Sudan suya ben boğuldum. Öldüm. Ahmet Eren'e geçmem lazım.
Ya ben hep çarpıyorum.
Ahmet Eren'e geçmem lazım. Abi benim on yedi tane zümrütüm varmış.
Çok zor.
Senin niye sıfır? Ay yirmi tane.
yirmi.
Oo.
Ya of ya. Burada çok zor.
Allah. Bismillah.
Allah Allah.
Hadi oradan geçmem lazım.
Şurada çok hız patlaması yapıyor.
Aynen burada çok fena hız patlaması yapıyor. Of.
Hop geçtim. <gasps> Ya çarptım ya.
Ben de çarptım işte. O, orası çok zor. Çok fena hızlanıyor.
Evet. Hı, hayır hız yapınca stres oluyorum.
Aynen.
Stres yapmasan çok iyi.
Bak. Bak. Niye böyle oldu şimdi? Allah Allah. Hep çarpıp duruyoruz.
Of ya.
Arkadaşlar bu arada çok zor çıktı.
Bir de sağdan deneyelim bakalım.
Ben şuradan deniyorum. Allah Allah. Hayır.
Sağdan deneyeceğim ben.
Aha geçtim. Hadi buraya da geçeyim. Hadi. Ha gayret. Ha gayret. Evet.
Ya geçtin ya.
Evet. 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 Hayır arkadaşlar.
Çarptı mı son anda?
Geçemedim.
Oha son anda mı çarptın?
Son anda çarptım.
Oha ya.
Oğlum olmadı. Eyvah. Ahmet Eren. Ahmet Eren geçebilir. Ahmet Eren'in geçmesine izin vermeyeceğim. Checkpoint. Checkpoint alamadım. Gitmiyor. Gitmiyor.
Tamam.
Arkadaşlar gitmiyor.
Ya ben niye çarpıyorum?
Geçtim. Geçtim. Hayır. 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 Hayır.
Bu arada ben sağdayım ama solda.
Hayır. Evet.
Karıştıranlar için.
Onu da size sö- söyleyelim. E, kafanız karışmasın diye Ahmet Eren de söyledi. Hadi buradan geçmemi geçmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Hadi. Evet. Evet.
Hop. Hadi lan geçeyim. Hadi lan geçeyim.
Aa! Hayır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz durduruyoruz. Birazdan geleceğiz.
Evet arkadaşlar, kazanan AYLAKÇI bir. Evet arkadaşlar, e, bugünlük videomuz bu kadardı. E, umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.